Bathonea Antik Liman kentindeki kazılarda, Profesör Doktor Şengül Aydıngün başkanlığındaki ekip geç antik çağa ait, aslanbaşı motifli taşla süslenmiş büyük bir şarap ve zeytinyağı üretim atölyesi ortaya çıkardı. Zeytin ve üzüm presleri, depolama birimleri ile fermantasyon havuzlarından oluşan kompleks, yalnızca üretime değil, aynı zamanda tüketim ve ritüellere de hizmet veren çok işlevli bir mekan niteliğinde. Özellikle amfora kalıntıları üzerindeki tarih ve üretim yeri işaretleri, Bathonea'nın Akdeniz ticaret ağındaki aktif rolünü doğruluyor. Bulunan aslanbaşlı akıtacak ve sıvıların fermente havuzuna aktığı özel düzenek, hem sanatsal hem endüstriyel bir üretim altyapısına işaret ediyor. Profesör Aydıngün'ün açıklamasına göre şarap antik toplumlarda yalnızca gündelik tüketim için değil, dini törenlerde ve tıbbi amaçlarla da kullanılıyordu. Kazı alanında bulunan cam kadehler ve hayvan kemikleri, bu alanın ritüeller ve toplu etkinlikler için de kullanıldığını gösteriyor. Bathonea kazıları 2009'dan bu yana, Geleceğe Miras Projesi kapsamında sürdürülüyor ve dünyanın en önemli arkeolojik keşifleri arasında gösteriliyor. Bu son bulgular, sadece üretim teknolojisini değil, Roma ve Bizans odaklı sosyoekonomik yapıyı anlamak açısından da kritik veriler sunuyor. İstanbul'un antik dönem üretim kapasitesinin tahmin edilenden çok daha büyük olduğu netleşiyor. Elde edilen bulgular, Bathonea'nın ticaret, üretim ve kültürel ritüeller açısından Doğu Akdeniz dünyasında stratejik bir merkez olduğunu destekliyor. Kazıların ilerlemesiyle birlikte, kentin yalnızca liman değil, Anadolu, Ege ve Mezopotamya arasında bir kültür ve üretim köprüsü olduğu yönündeki kanıtlar giderek güçleniyor.